Ya biz öyle bir namaz kılıyoruz ki kıldıklarımızı da kaza etmemiz lazım neredeyse. Çünkü bir mühendisin bir haftada çizemeyeceği projeyi biz dört rekatlık namazda çiziyor muyuz, çizmiyor muyuz? Ya hocam anahtar teslim ediyoruz. Ne çizmesi mübarek, daireleri yerleştirdik, anahtarlar teslim. Nerede? Dört rekatlık namazda. Şimdi hoca efendi namaz kıldırıyor. Ondan sonra selam veriyor, arkasına dönüyor. Ya diyor cemaat diyor, biz dört mü kıldık, üç mü kıldık diyor. Yatsı namazıymış. Ya hocam valla biz de karıştırdık, dört müydü, üç müydü falan. Cemaatin de haberi yok namazdan. Hocanın olmadığı gibi. Arkadan bir tanesi bağırmış. Hocam, hocam demiş. Demiş üç kıldık. Hay Allah razı olsun Mehmet Efendi demiş ya. İyi ki demiş bak sen buradasın. Sonra merak etmiş, gitmiş onun yanına. Ya demiş sen nereden bildin bizim üç kıldığımızı? Yani kıldıran ben, cemaatin çoğu da bilmedi. Ya hocam demiş, sen biliyorsun ben tüccar adamım, esnaf adamım. Her gün yatsıda dükkanı kapatıp camiye gelirdim. Sen tekbir aldığında ben de hesaba kitaba başlardım. Her gün hesap kitap biterdi, sen selam verirdin. Bugün yarıda kaldı, sen selam verdin. Muhtemelen ondandır. Zaten bir tane uyanık varmış, o da aklı namazda değilmiş yani. Değil mi? Hesabımızı kitabımızı nerede yapıyoruz abi? Namazda yapıyoruz. Yani bırakın kılmamış olduğumuz namazları kaza etmeyi, kıldıklarımızı bile belki kaza etmemiz lazım. Onun için Rabiatul Adeviye annemiz ne diyor? İstiğfaruna yahtacu ile istiğfarin ahar. Bizim estağfirullahlarımıza da ayrıca bir estağfirullah lazım. Yani bizim estağfirullahlarımıza da ayrıca bir estağfirullah lazım. Bizim tevbemize de ayrıca bir tevbe lazım.